Taşkent'te otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Özbekistan'ın Bağımsızlık Günü dolayısıyla kutlama etkinliği düzenlendi. Etkinliğe Özbekistan'da faaliyet gösteren Türk iş insanlarının yanı sıra çok sayıda Özbek yetkili katıldı.
Özbekistan Türkiye İş İnsanları Derneği Taşkent'te otuz Ağustos Zafer Bayramı ve bir Eylül Özbekistan'ın Bağımsızlık Günü dolayısıyla kutlama etkinliği düzenledi. Etkinliğe Türkiye'nin Taşkent Büyükelçisi Ufuk Ulutaş, derneğe üye iş insanları, diplomatlar ve Özbekistan'da yaşayan Türk vatandaşları katıldı. Dernek Başkanı Davut Azmi Erbaş yaptığı konuşmada Türkiye ve Özbekistan'ın aynı tarih, kültür ve gönül dünyasından beslendiğini ifade etti.
Bugünler bizlere şunu hatırlatıyor. Özgürlük, bağımsızlık ve zafer kolay kazanılmıyor. Arkasında büyük fedakarlıklar, kahramanlıklar, canını vatan için feda etmiş şehitlerimizin hatırası var. Onları rahmetle ve minnetle anıyoruz. Türkiye ve Özbekistan aynı tarihten, aynı kültürden, aynı gönül dünyasından beslenen iki kardeş ülkedir. Biz bir araya geldiğimizde sadece bir dost değil, adeta bir aile oluyoruz.
bir Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte faaliyetine başlayan Özbekistan Türkiye İş İnsanları Derneği, iki ülke arasındaki ticaretin gelişmesinde önemli rol oynuyor.